Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Güzel bir nostalji videosu ile karşınızdayız. Bu hafta çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Saka Sevgisi İlk Adım 1994 çekeceğiz. Umarım sizler için güzel bir video olur. Geçiş dönemlerinde ufak bir kronik öksürüğüm var arkadaşlar. Arada denk gelir. Hani kusura bakmayın. O günlerden hatıra olarak sakladım 1000 lira arkadaşlar. 1991 basımı 1000 lira. O günlerden beri saklıyorum. 94-95'ten beri bende. Şimdiki 1 TL arkadaşlar. 94 yılında, 1994 yılında İstanbul Sarıyer'de oturuyorum. Tabii o günleri anlatmak mümkün mü arkadaşlar? Kelimelere, videolara sığmaz. Ah o çocukluğumuz var ya, ah o çocukluğumuz. O gençliğimiz. Nerede o keyifli günler? İlkokul 4'e gidiyorum. İstanbul Sarıyer'de oturuyorum. Sarıyer yeşilliği bol olan bir alan arkadaşlar. Tabii ki son dönemlerde kentleşmelerden biraz oralar da nasibini aldı ama yine de ormanları, yeşillikleri bol olan bir kısım İstanbul'da. İstanbul Sarıyer arkadaşlar. Sıcak suyumu da aldım. Boğazım rahatlasın diye. Hem sohbet hem keyifli bir video çıkaracağız. Umarım sizler için de faydalı olur. Arkadaşlar 1994'te İstanbul'da Sarıyer'de ilkokula gidiyorum. <clears throat> Öğlene kadar okula gidiyorum. Öğleden sonra ayakkabı boyacılığı yapıyorum. 3-4 saat gidiyorum. Hani harçlık çıkarmaya çalışıyorum kendime. Tabii ki o zamanki durum şartları öyle. Kuşçuları görüyorum. Kuş tutmaya gidiyorlar. Çok hevesleniyorum. <clears throat> Beslemeden ziyade tutmayı çok merak ediyorum. Nasıl tutacağım? Nasıl tutarım? Hep onların hayalleriyle yaşıyorum. Okul mokulu boş vermiş o dönemde. Kuş hastasıyız. Kuşçuluk da o zaman girdi. Vücuda haptetti kendine. Dedi ki artık ben senin vücudundayım. Sen de artık kuşçusun. Şimdi bize lazım olan kuş tutmaya gideceğiz. Kuşumuz yok. Kuş tutacağız. Ağımız yok. Nasıl yaparız? Nasıl ederiz? Rahmetli ablam vardı. Kanserden kaybettim. O bana bir tane kuş buldu arkadaşlar. İş yerinde çalışan bayan bir arkadaşı vardı. Meğersem onun kocası da benim gibi kuşçuymuş. Oğluyla beraber dağ tepe dolaşıp tutuyorlarmış. Yani bizim bütçemiz yettiğince tabii ben uykusuzum. Meraktan bekliyorum. Gittik ablamla, adam bize bir tane iskete verdi. Dedik sizin paranız anca isketeye yeter. <clears throat> Bendeki şimdiki ötüm kafesinin aynısını ama etrafı demirli böyle sanki mergen kafesi gibi. Kaliteli bir kafes, ağır bir kafes. Küçük ama. İçine bir tane erkek iskete koydu, unutmuyorum. O zamanın parası ablamdan 30 bin lira para aldı. Ablam verdi. Neyse kuşu aldık getirdik. Şimdi kuş tutmaya gideceğiz. Aha yok.
Sarıyer'de de kuşların çok geçtiği bir yer var arkadaşlar. İstanbul'un 7 tepesinden biri Sarıyer'dir. Havantepe, meşhur havan toplarının saklandığı tepedir. Şu anda orada kocaman da bir bayrak var hatta. İstanbul'un 7 tepesinden biridir. Orada da çok güzel kuş geçişi oluyor. Tam dar boğaz. Ama ağ yok. Bizim okulun orada da bir Raşit amcamız var. Gırtlak kanseri. O da gırtlağından böyle mikrofonu vardı. Değdirip konuşturuyordu. Çok iyi bir adamdı. Uzun zamandır görmüyorum. Sarıyer'de de gidemiyorum. Eğer yaşamıyorsa da Allah rahmet eylesin. Çünkü yaşlıdır o şu anda. Çok yaşlıydı. Muhtemelen yaşamıyordur. Raşit amca da çok güzel kuş tutma ağları yapıyor. Ama tabii bende para yok. Babam da şart koşuyor. Ayakkabı boyacına gidiyorum diyor. Akşam 10 tane ekmek getirmezsen kafanı kırarım. 10 ekmek parası çıkaracağız da para biriktireceğiz de ağ alacağız. Ablamda da yok. Raşit amcaya gittim. Raşit amca dedim bana bir tane kuş tutma ağası verir misin? Veririm oğlum dedim. Ne kadar dedim Raşit amca ağaların? Küçük çocuğum. Kimse de kuş vermiyor. Kimse ağa da vermiyor, güvenmiyor. Yani küçük çocuğuz. Şimdi götürür, kaybeder, yırtar. Daha ilkokul 4'e gidiyorum. Vallahi yeğenim dedi. 5 kazık var bu kadar. 9 kazık var bu kadar. 12 kazık var bu kadar. Çeşit çeşit ağlar yapmış ama çok güzel. Tam da uğraşacak bir adam. Hakikaten de uğraşıyordu. Çok da güzel ağlar yapıyordu. Raşit amcayı çok kişi tanır Sarıyer'de. Bütün doğa kuşçuların çoğu tanır. Filorejler, sakacılar tanır. Bende var 3000 lira. Yani bundan 3 tane var. Raşit amca dedi ki en ucuz ağı da 50 bin lira. Nereden bulacağım 50 bin lira? Ağ alacağım. Kimse de vermiyor. Keserim bile yok. Neyse Raşit amca baktı ki ben üzülüyorum. Raşit amca da kalan arta kalanlardan kendine süs olsun diye bir tane hobi amaçlı şu kadar bir ağ yapmış. Kazıkları da bu kadar ya. 50 santim anca var. 5 kazık bir ağ yapmış. Yeğenim ne kadar param var dedi. Hakikaten 10 numara bir adamdı. Şimdi aklıma geldi. Gerçekten müthiş bir adamdı. 3000 liram var dedim Raşit amca. Baktı ben de üzülüyorum. Almak da istiyorum. 5 kazık ağayı bana verdi ama ağ çok ufak. Ağanın içine ancak var ya yani şunun boyunda bir diken diken biliyorsun. Çünkü ağ çok ufak. Toru da yok. Yani keyif amaçlı yapmış onu. Raşit amca satmak amaçlı değil. Süs olsun diye böyle asmak için, girişe koymak için. Ben kırılmayayım diye bana verdi onu. 3000 liramı da almadı. Dedi ki al dedi git bununla tutabilirsen tut dedi. Eğer zaten bununla tutarsan dedi sen kuşçu olursun ileride dedi. Şakayla karışık. Ama nasıl seviniyorum. Şimdi iş kaldı kesere, keserim yok. Anam keseri vermiyor. Neyse sabahın altısında kalktık. Keseri annemden çaldım. Gizlicene koydum torbaya, kuşu da aldım. Sabah daha 6. Fırladım gittim Havantepe'ye, tek başıma kurdum ağayı. Becerebildiğim kadarıyla. Bir saat uğraştım kurmak için. Nasıl kuruluyor, nasıl ediliyor. En sonunda başardım kurmayı ama ağ çok ufak. Yani içine bir karış diken koyabiliyorsun. Ki o ağayla saka tutmak çok zor. Tutamazsın. Saka uyanık bir kuş. Genelde dikenin üstüne konar.
Neyse isketeyi de koydum. Benim iskete ötüyor ama. Adamın verdiği iskete çipi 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 ötüyor. Susmuyor. Bir iskete yağmuru var. Anlatamam. İskete ve flurya yağmuru var böyle resmen. Gırla derdik biz öyle. Gırla flurya var ama ağaya girmiyor. Çünkü ağ çok ufak. Bir de Raşit amca değişik bir renkten yapmış. Kuşlar anlıyor ağ olduğunu, tuzak olduğunu, korkuyorlar. Kırmızı bir ağ kullanmış. Biz genelde mesela hayat ağı, en son dönemlerde hayalet ağı kullanırdık mesela siyah. Neyse. Ulan bir saat geçti, 2 saat geçti. Yok, üzülüyorum. Bir tane kuş bile yok. Gelen gidiyor, gelen gidiyor ki hiçbir kuş inmiyor. Kalktım. İsketenin kafesindeki yemin içinden biraz yem aldım. Ağanın etrafına döktüm. Abi saat 11 gibi hiç unutmuyorum. Hiç hiç aklımda dün gibi ya. 10.30-11 gibi bir küme geldi. İskete. 8-10 tane var. Abi bunların hepsi ağaya bir iner mi? Üf, değmeyin keyfime. Hepsi indi ağaya. 2-3 tanesi tekrar kalktı. Aralarında bir tane de saka inmiş. Tabii ben fark etmemişim. İpe öyle bir asılmışım ki ağayı neredeyse yerinden sökeceğim. Amacım kuş yakalamak. Çok istiyorum yakalamak. O heves, o keyif. Sabahın köründe gitmişim. 6'da çıkmışım. Daha gün ağarmamış gitmişim. Saat olmuş 11, kuş yok. Üzülüyorum da. Abi ağayı öyle bir asılmışım ki, öyle bir çekmişim ki. Hiç unutmuyorum. Aha kapanmış. 7 tane kuş yakaladım arkadaşlar. 7 kuştan bir tanesi saka. Ama nasıl seviniyorum. Ulan bu ben saka yakalar mıyım falan filan derken sonrasında tabii öğrendik. Bunu götürüp Raşit amcaya göstermiştim. Raşit amca o zaman tebrik etmişti beni. Ulan dedi, sen bu aile hakikaten kuş tuttuysan senden kuşçu olur dedi. Sen bu kuşu da bir daha bırakmazsın dedi. Sakaya baktı falan. Saka dişi. Ama tabii ben verir miyim? Salalım falan filan, dişidir, beslemek günahtır. Yok dedim, ben sakamı vermem. İşte o zaman ilk sakam oldu arkadaşlar. O sakayı yaklaşık 3 ay besledim. Sonrasında tabii ki güzel kuşlar geçti elime. Ondan sonra o dişiyi azat ettim. Ama ilk sakam oydu işte. Saka ile ilk tanışmam, ilk adımım oydu arkadaşlar. 7 tane isketeden 3 erkek vardı, hiç unutmuyorum. Bir tane erkeğim vardı. O kadar güzeldi ki o erkeği kendime ayırdım. Diğerlerini bırakmıştım çünkü yer yok. 2 tane eski kafesim var. Eve götürsem hepsini annem beni dövecek. Babam zaten eve bırakmaz. İçinden o sakayı seçtim, dişi. <clears throat> Yanına da şeyi koydum. Raşit amca tabii ona sonrasında götürdüm. Bir hafta sonra yani Raşit amcanın yanına götürdüğümde hafta sonu o söylemişti dişi olduğunu. Daha ben bilmiyorum. Saka erkek diye seviniyorum. Havalara uçuyorum. Saka yakaladım, saka yakaladım ama nasıl seviniyorum. Sakayı koydum kafese. Bir tane de iskete seçtim kendime ama isketem o kadar güzel ki arkadaşlar. Sarı böyle. Yaşlı da değil yani. Ne genç ne yaşlı. Sonrasında tabii biz bu tecrübeleri kazandıkça anlamışım ki o iskete yaşlı değilmiş.
Simsiyah bir kafası var. İncecik şurada gırtlak altında mühür var. Biz o zaman ben ona tabi bilmiyorum. Diyorum ki gırtlağı siyah olan kuş diyorum. O çok güzel. Onu ayırdım kendime. Bir de bende var zaten iskete. 2 tane oldu. Bir de o sakamı ayırdım ama nasıl seviniyorum. Eve bir gelişim var böyle. Seke seke geliyorum. Kuş yakaladım, kuş yakaladım. İşte ilk kuş dönemimiz o zaman başladı arkadaşlar. 1994'te hiç unutmuyorum. 1000 lira yani o günlerden bana hatıradır. Hiç vermem bu parayı. Hep bende durur öyle 1000 lira. 91'de basılmış, üstünde de yazıyor. İlk kuş tercübem o zaman başlamıştı arkadaşlar. Tabii sonrasında çok çok kuşlar yakaladık. Çok kuş besledik. Okulun önüne getirirlerdi. Kese kağıtlarında akşam çıkışlarında satarlardı. Tonik Yaşar vardı Sarıyer'de, çok meşhur. Şimdi yaşıyor mu bilmiyorum. Tonik Yaşar çok getiriyordu. Tabii biz o zaman artık kuş yakalamaya başladıksa tecrübe de edinmeye başladık. Lan bakıyorum akşam işten okuldan bir çıkıyorum. Tonik Yaşar getirmiş. Salmaya doldurmuş 100 tane. Kuşlara bir bakıyoruz ama hep dişi florya. Ne kadar dişi florya, iskete var, hep dişileri yakalamış getirmiş. Çocuklar da anlamıyor. Kuş 1000 lira. Kuş 1000 lira. Koyuyor kese kağıdına veriyor. Kuş 2000 lira. Veriyor kese kağıdına koyuyor. Floryalar 2 lira, 2000 lira. İşte isketeler 1000 lira. Saka kolay kolay getirmezlerdi. Getirirlerse de genelde çoğunlukla dişiydi. İlk tecrübelerimiz o dönemlerde başladı arkadaşlar. İşte 1994'lerde kuş hevesimiz, kuş sevgimiz, hayvan sevgimiz o dönemde başladı. Kötü mü oldu? Valla bana göre çok iyi oldu. Kuş sevgisi çok farklı bir sevgi. Çok farklı bir mecra. Getirdim o isketeleri besledim. İlk isketemdi işte o zaman mesela o yakaladığım sarı iskete. Ben onu yaklaşık bir yıl besledim. <clears throat> Bir yılın sonunda öldürmedim. Bir yılın sonunda da gene elimden kaçırdım onu. Kafes temizlerken dışarıda annem içeride kızıyordu. Kafesi genelde kapının önünde temizlik yaparken kaçırdım. Ama ne ötüyordu ya, ne ötüyordu. Sabah bir kalkardım böyle tam tepemdeydi. O uyudum yatağımın tepesine asardım onu. Çiping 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 bir öterdi var ya. Böyle bir şey yok ya. İskete çok farklı bir kuştur arkadaşlar. İlk kuşçuluğa ben isketeyle başladım. Halen de isketeyi çok çok severim. Yani şu an bile olsa bir tane iskete beslerim. İskete bir yem canavarıdır. Nasıl bir yem canavarıdır? Tohum ayırt etmez. Lakin tohum ziyan eder. İçinde sevdiği bir tohum varsa o tohumu almak için bir kilo yemi yere döker. Öyle bir kuştur. O yüzden doğa kuşçular genelde isketeye pek merak salmaz. Amatörcülerin işidir iskete. <clears throat> Lakin şöyle yaparlar. Nasıl ki koyun besleyenler koyuna yol göstersin diye koyunların içine 3-5 tane keçi karıştırıyorlarsa, saka florya besleyenler de genelde Sakaya, saka çünkü çok narin bir hayvandır. Sakaya yem içmesini, su içmesini gösterebilmesi için kesinlikle, örnek veriyorum, 20 tane sakanın içine 3-5, 3 tane, 4 tane isket atarlar. Bir ay kadar isketelerle beslerler ki isketeler onlara yemin, suyun, banyonun, her şeyin yolunu gösterirler. Ondan sonrasında tekrar isketeleri sararlar. Çünkü iskete ciddi anlamda çok yem ziyan ederler. Sevimli midir? Sevimlidir tabii karabaşlı iskete ya. Ben çok severim. Hele bir ötüşü var, aman Allah'ım. Çiping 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 çiping, başka bir şey yok. Sabah başlarda onu dinlemek için sabah erkenden kalkardım. Gelirdim, götürdüm onu çatının üstüne koyardım, öterdi. Neydi o günler be arkadaşlar be. İnşallah. Yani çocukluğun tabii ki gençliğin kıymetini bilmek lazım. Biz ilk o dönemler başladık Sarıyer'de. Tabii ki şimdi Sarıyer'de o çok kuş tutmaya gittiğimiz yerlerin çoğu hep betonlaşma, kentleşme olmuş. Mesela en son gittiğimde görmüştüm. O Havantepe dediğim yerlerde, bizim tuttuğumuz yerlerde mesela İSKİ kurulmuş, kapatmış hep oraları. Çok büyük bir keyifti bizim için arkadaşlar. Biz de bunu işte videoya kaydedip sizlere izletmek istedik. Hem de bizim için de YouTube'da bir anı olsun diye söyledik. Videomuzu ufak ufak toparlayacağız arkadaşlar. 2-3 dakikada bir kafesten size bahsedip videomu kapatacağım. Arkadaşlar inşallah bu konularla ilgili, yani saka ve isketelerle ilgili anılarımla ilgili çok çok yaşadığım anılar var. Çok çok. Yani ben sadece size ilk başlangıcından bahsettim. İnşallah zaman buldukça bu videolardan da araya sıkıştıracağız. Çünkü biliyorsunuz ki ben YouTube'u hem keyif hem de anı olarak kurdum. Yani yeri gelecek bilgilerimizi, yeri gelecek keyiflerimizi, yeri gelecek anılarımızı yükleyeceğiz buna ki bu platformu yarın bir gün izlediğimizde keyif alabilmek için araya zaman buldukça bu tür videolar da sıkıştıracağız. Bu sadece ilk başlangıç videomdu yani doğa kuşuna. Sonrasında ne tür doğa kuşları tuttuk, nasıl tuttuk, bunlarla ilgili inşallah ara ara videolar atacağız. Arkadaşlar yavru kafesimiz sayısı 15'e çıktı. 3 yavrumuz daha, kahverengilerden 3 yavru daha indi kafesimize. İnşallah hafta içi 4 adeti Murat kardeşimize gidecek, Murat Durmazel'e. 2 kahverengi koyu renkli, bir açık kahverengi, bir de kremi olanı Murat kardeşimize gidecek. Bol bol yavru alır inşallah. Geriye 11 yavrumuz kalacak. Onun bir tanesi de bir kardeşimize yine gidecek. 10 yavrumuz var. Bakalım onlar da kime nasip olacak. Bunların 7'si beyaz hatta, beyaz ağırlıklı yavrularımız. Bugün onlara banyo da vermiştim. Hepsi keyifle, severek güzel banyolar ettiler. Şuradaki mokalarımdan da bir yavrum demin atlamıştı, onu da gördüm. Onlar da ufak ufak atlamaya başladılar. İnşallah atlayacaklar. Diğer kuşlarımda henüz bir şey yok. En üst katta yumurta var. Bakalım ne olacak. İnşallah yine bir ara kafeste size detaylı bir şekilde yakın çekim yapacağım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize keyifli seyirler.